Sağlık Bakanı Fahrettin Koca mecliste bütçe görüşmelerinde konuşuyor.
Bu saldırıları insan vicdanında bir yıkım olarak değerlendiriyorum.
Kameralarımızı çevirelim.
Acımasız ve işgalci İsrail güçlerinin yanı sıra bu saldırılara arka çıkanların da tamamı iyilik, ahlak, insanlık, insaf, insanlığa saygı mefhumlarını hayatlarından tamamen çıkarmış olmalılar. Bakanlığımız yetkilileri ve uzman doktorlardan oluşan yirmi kişilik bir heyet ilaç ve tıbbi malzeme ile yirmi iki Ekim Pazar günü Cumhurbaşkanlığına ait uçakla Mısır'a giderek çalışmalarına başladı. Yoğun temaslarımıza rağmen planladığımız hizmetleri hayata geçirebildiğimizi söyleyemiyorum. Beklediğimiz şartlar oluşur oluşmaz gereken her şeyi yapabilecek şekilde hazırlanmış durumdayız. Gazze'de yaşanan insanlık dramı sağlık hizmetlerinin verilemez hale gelmesiyle şiddetlenerek devam ediyor. İsrail'in Gazze'de sebep olduğu yıkım insanlığın tüm değerlerini enkaz altında bıraktı. Sağlık hizmetine destek vermek üzere sahra hastanelerin kurulması dahil Mısır Sağlık Bakanlığı ile ilk günden beri koordinasyon içindeyiz. Ancak bu çabalarımız sağlık hizmetinin sağlanması için bugüne kadar yeterli olmadı. Bunun üzerine dün akşam saatlerinde İsrail Sağlık Bakanı ile görüştüm. Sağlık Bakanı ve bir hekim olarak şiddetin her türünün kabul edilemez olduğunu açıkça ifade ettim. Sağlık hizmetlerinin sürdürülmesinin açıklanamaz sürdürülememesinin açıklanamaz olduğu konusunda mutabıkız. Hastaların tedavilerinin devam edememesi, özellikle çocuklar konusundaki hassasiyeti en net şekilde ifade ettim. Türkiye-Filistin Dostluk Hastanesi'nin Gazze'de kanser tedavisi veren tek hastane olduğunu ve artık hizmet veremez hale geldiğini ifade ettim. Bu durumun inkar edilecek hiçbir yeri yok. Masum çocukların tedavisinin devamı konusunda üzerimizdeki sorumluluğu hatırlattım. Kendisi de bu konuda haklı olduğumuzu ifade etti. Çocuklar başta olmak üzere hastaların Mısır'a ambulanslarla taşınması ve oradan uçak ambulanslarla Türkiye'ye getirilerek tedavi edilmesi için hazır beklediğimizi ifade ettim. Tedavisi yarım kalan kanser hastası çocuklardan başlayarak hastaların sevk sürecinin güven içinde gerçekleşmesi konusundaki beklentimizi ve üzerlerine düşen sorumluluğu ifade ettim. Bu konuda bizimle mutabık kalarak olumlu görüş ifade ettiler. En yakın sürede kanser hastası çocukları Türkiye'ye getirmeye başlayacağız. Ayrıca bugün yola çıkması beklenen gemiyle ilaç, Tıbbi cihaz, sekiz adet sahra hastanesi, yirmi ambulans ve tıbbi sarf dahil yaklaşık beş yüz ton yardım ekipmanı ulaştırıyoruz. Sayın Başkan ve değerli üyeler, sağlık hizmetlerinin yaygın ve güvenli olmasına büyük bir katkı sağlayan dijitalleşmede beklediğimiz noktayı sanırım anlatmama gerek yok. Bu hususta birçok ülkenin hayal bile edemediği bir konumda olduğumuzu bilmenizi isterim. E-Nabız kişisel sağlık kaydını gelinen noktada yetmiş iki milyondan fazla vatandaşımız kullanıyor. Bu veriye çocuklarımızı teknolojiyi kullanma imkanı olmayan yaşlarımızı da düşünerek bakın. Sağlıkta yararlandığımız birçok dijital uygulama ilave olarak Gri Kod acil çağrı uygulamasını pilot olarak başlattık. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bakanlığın bağlı kuruluşu olan Türk İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Ekim iki bin yirmi üç itibariyle Dünya Sağlık Örgütü'nün ölçütlere uygunluğunu onayladığı ulusal ilaç otoriteleri arasındaki yerini aldı. Bu gelişme ile ülkemizde üretilen aşıların Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı ürün listelerine girebilmesinin önü açılmıştır. Bu son derece önemli bir gelişme. T İ C K'nın Uluslararası İlaç Denetim Birliği'ne üye olması ile birlikte ülkemizde ilaç üretimi yapan tesisler uluslararası alanda da tescillenmiş olacaktır. Bu üyelik ile ilaç ihracatımızın artması ve ülkemizde üretilen ilaçların dünya pazarına açılmasının önündeki teknik engellerin ortadan kaldırılmasında oldukça önemli bir adım atılmıştır. Mevcut kısıtlara rağmen ülkemizde üretilen ilaçlar A B D ve Avrupa Birliği dahil olmak üzere yüz seksen beş ülkeye ihraç edilmektedir. Yaklaşık iki milyar avroluk ilaç ihracatımız var. Vatandaşlarımız tarafından kullanılan ilaçların kutu bazında yüzde doksanını, değer bazında ise yaklaşık yüzde elli yedisini ülkemizde üretiyoruz. Tıbbi cihaz sektöründe ihracat miktarımızı arttırmak amacıyla çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında ülkemizin ihracatına altı yüz dört milyon dolar katkı sağladık. Tıbbi cihaz sektöründe son beş yılda tıbbi cihaz işletme sayısı yüzde yetmişten fazla artmış, yaklaşık on üç bin olan işletme sayısı yirmi üç binin üzerine çıkmıştır. Bakanlığımızın bağlı kuruluşlarından biri olan Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı, kısa adıyla TÜSEB, sağlık bilimleri ve teknolojileri alanında yerleşme ve millileşme kapsamında yenilikçi çalışmalara öncülük etmekte, araştırmacılarına bilimsel, teknik ve mali destek sağlamaktadır. Sağlıkta ürün odaklı Ar Ge ve Ürge proje destek programlarımızın sayısı son yıllarda katlanarak artmıştır. Sağlık bilim ve teknolojilerinde daha ileriye gidebilmek için TÜSEB tarafından sekiz yüz kırk yedi Ar Ge projesi üç yüz elli altı milyon T L bütçe ile desteklenmiştir.
Geçen yıl müjdesini verdiğim Hıfzı Sıhha Türkiye Aşı ve Biyoteknolojik Ürün Araştırma ve Üretim Merkezi'nin inşaatı devam.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca meclisteki bütçe konuşmalarında e, Sağlık Bakanlığı ile ilgili verileri açıkladı ve aynı zamanda Gazze'de insani dramın yaşandığı bölgeye gidecek yardımlarla ilgili ve gitmiş olan yardımları tek tek açıkladı. Sağlık Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamaları ekranlarınıza getirdik.